Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Roots. Bugün sizlerle beraber Mymach'a Trap yapacağız. Yani şu anlık aklımda pek bir trap yok ama yaptığım zaman size de kazdığım alanı olsun, ondan sonra yaptığım yeri olsun göstereceğim. Bu tür videoların devamını isterseniz bu arada yazabilirsiniz, be- beğenirsiniz. Daha <laughs> videoya geçmedim. Şimdiden söylüyorum ama bence çok güzel olacak. Aklımda çok deli fikirler var. Hadi o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi trap yapacağımız alana geldik. Ben burayı birazcık kazdım. Burayı daha büyüteceğim. Şimdi etrafını falan şey yapıyorum. Burayı bitirdikten sonra ben gene kayıt açarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı hazırladım. Şurada buton var şu yukarıda. Şurada şeyin üstünde. Şimdi buraya butonu koyacak, buraya geçecek. Ondan netherite texture pack olduğu için bunu netherite bloğu sanacak. Bunu gördüğü zaman da biraz inanacak. Bunu kıracak, bunu kıracak. Ben sonra arkasından knockback iki ile vuracağım. Trap'e düşüreceğim. Şu yukarıda örs var. Onları kıracağım. Pat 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 aşağı düşecek, ölecek o da. Öyle bir trap yaptım. O zaman ben Mymach'ı çekince tekrardan kayda gireyim. Hoş geldin.
Hoş buldum.
İlk öncelikle kayıt alacağım, haberin olsun.
Tamam.
Tamam, şimdi burada butonu bulmaya çalışacaksın. İstersen bulmaya başla.
Son değil de sandık. Neyse.
Biraz geniş düşün ya. Ağaçların falan üstüne çıkabilirsin. Ağaçların altına girebilirsin, hiç fark etmez.
Buldum.
Buldun mu? Al gel. Kapıyı aç. Bunları alabilirsin. Bunlar senin.
Ne yapacağım? A
Alabilirsin. <laughs>
şey altın oldu.
Aldım abi bir tane.
Adam yirmi milyon alacak büyük ihtimalle. Tahminim.
Ben kırk yedi milyon almıştım bunu.
Şimdi dakikayı tabelayla koyalım. Yayına yeni gelenler mallık çekmesin. Minimum minimum iki M. Kaç olsun minimum?
Kanka ne iki M beş M'den başlat şunu.
Tamam, minimum beş M.
otuz yedi milyonluk şeyi.
Bitiş süresi kırk altı geçe.
Lan ne oluyor, bir yankı oluyor.
kırk altı geçe. Olur.
Lan ne oluyor, bir yankı oluyor. Lan görmez biri var.
Olur.
Lan!
Olur.
Lan görmez biri var!
Lan
Aa! Yapacağın işin senin ben ya Maymak. Yapacağın işin anasını avradını ya. Ben gidiyorum, yürü git ya.
Ben ignorlu değil. Merhaba.
Alo.
Merhaba.
Merhaba merhaba merhaba.
Teşekkürler. Çal, çalmasan iyiydi ama.
Ah.
Teşekkürler. Çal, çalmasan iyiydi ama.
Oğlum şaka olsun diye video çekiyordum ya.
Abi çalıyorsun adamın videosunu şaka.
Yapacağınız işe tüküreyim.
Abi çalıyorsun adamın. Hadi.